Bakın nasıl çalışıyorum. Yağmurluk, sucuk gibi oldum. Abo kartonlara bak, almamış kimse. Kartonlar olmuş haşat. Abone olmadıysanız abone olun. Yorum yazın, en önemlisi o zaten. Ya açın zil butonunu da bildirimleri size alın böyle. Görün ben neler paylaşıyorum, neler yüklüyorum. Halime sırılsıklam olmuşum. Ben şimdi dışarı gidiyorum. Şöyle bir yağmur yağmasın. Bak tavuk gibi oldum. Yağmurlu bir İsveç gününden merhaba diyeyim size. Hadi başlayalım. Dışarıya çıkalım. Bugün yağmurlu bir günde çalışacağız. Yağmur, çamur, kar, fırtına, seyran demeden biz çalışıyoruz arkadaşlar. Güzel bir video yapalım. İzleyelim. Yağmurda da çalışıyoruz yani. Yapacak bir şey yok. İşe devam arkadaşlar. Oturarak hiç kimse bir yere varamamış. Mecbur çalışacağız biz de. Şöyle boşaltalım konteynerimizi. Ah şöyle. Gel bakayım geriye. Otur şuraya. Gel bakalım şöyle. Arkadaşlar ne yapalım ya? Yağmurda da çalışıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir önümüzü de bir kapatalım. Islanmayalım. Hoppa bismillah. Ah, şöyle. Evet arkadaşlar. Geldik. Raporumuzu gönderelim. Yolumuza devam edelim değil mi arkadaşlar? Uzun zaman oldu GoPro ile kafaya takarak kafa bandıyla video çekmeyeli. Şu camı da bir kapatalım.
Hava yağmurlu gördüğünüz gibi. Ve biz çalışıyoruz. Nasılsınız? İyi misiniz? Abone oluyor musunuz? Beğeniyor musunuz videoları? Vallahi ne yalan söyleyeyim, ben ne çekeceğimi bilmiyorum videolarda. Sabit bir şey aklıma gelmiyor. Teknoloji desem bir yerde teknoloji bitiyor bende, benim bilgiler. Sonra gerisi gelmiyor. Ne yapacağız? Mecbur günlük vlog çekmeye, blog mu vlog mu? Neyse artık işte ondan çekeceğiz. Günlük yaşam tarzımız. Ne yapıyorsak, ne ediyorsak. Bu kamerayı ayarlayamadık biz yine. Yamuk yumuk çekiyor. Artık idare edin arkadaşlar. Böyle yolumuzu aşağı mı eğmem lazım kafama, ne yapmam lazım böyle görmeniz için. <laughs> Böyle yolu görmeniz için ancak koltuğu mu indirsem? Hadi bir tık indireyim koltuğu da hiçbir fark yok gibi. Arkadaşlar yağmur, çamur, seyran demeden biz çalışıyoruz. Şurada bir durağımız daha var. Şunu da bir alalım. Gel bakayım şöyle. Ah şöyle. Evet arkadaşlar, yağmur, çamur, seyran demeden şuradan raporumuzu ayarlayalım. %100 doluydu bu. Bunu da bir gönderelim, gidelim. Konteynerimizi alalım. Tabi bunları açmazsan kran çalışmaz. Arkada presimizi de bir açalım da lastikler dolup uçmasın. Yağmur yağmur. Toplamak zor oluyor yerden onları sonra. Islak ıslak. Gel bakayım. Aynen öyle. Bu ne ya, atmışlar dışarıya. Abo nasıl hızlandı yağmur. Abo. Anlatamam size. Hey. Gördüğünüz gibi yağmurda çamurda çalışıyoruz. Abo. Şurayı boşaltıp gitsek arabaya. Ama nasıl hızlandı yağmur, anlatamam size. Galiba arabanın içinde oturacağız 5-10 dakika yağmur durana kadar. Böyle olmaz.
Dur ya, dur otur yerine. Bak şimdi. Abo! Su gibi oldum ya, bu ne? Allah'tan ya şeyin altındayım. Ağacın fazla yağmıyor buraya. İnsanlar bana bakıyor, kafaya koymuşum kamerayı, bu deli nereden geldi diyorlar. Deli deli. Zır deli. Bu ne ya? Arkadaşlar çok güzel yağmur yağıyor. Hey. Şunu yapalım, şunu gönderelim. Ya kardeşim yağma sana ya. İzinli olduğu zaman yağsan ne olur sanki. Amca çıkacağım mı gireceğim mi? Yağmurda aynaların da bulanıktır, görmüyorsundur beni. Arkadaşlar. <laughs> Bakın yağmurda bile çalışıyor kardeşiniz. Siz bir abone olup destek çıkmıyorsunuz ya. Bir abone olun ya. Yazın oraya. Kardeşim destek çıkıyorum sana. Acıdım haline. Yağmurda bile çalışıyor. <laughs> İşimiz bu bizim arkadaşlar. Yağmur, çamur, kar, fırtına. Çalıştığımız zaman çalışırız. Hele bir kar düştüğü zaman o zaman görün siz benim videoları. Nelerle karşılaşacağız. Neler neler olacak. Neler neler anlatamam onları size. Yaşatmam lazım. İzlemeniz lazım. Videolarımı kaçırmamanızı tavsiye ederim. Çünkü kar düştüğü zaman videolarımı kaçırırsanız çok üzülürsünüz. İsveç'in havası bambaşka. Bak peki İsveç'te yaşayanlar bunu bilir ama yurt dışında yaşayanlar bunu bilmez. O yüzden abone olun arkadaşlar. Ve zil butonunu açın bildirimleri ki hemen bir şey yüklediğim zaman pat pat siz görün onları ve izleyin. Görün ne şekilde çalışıyoruz. Dışarı çıkıyoruz yine. Yağmur çamur demeden mecbur çalışacağız. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bakın elektrikli scooter bile var burada. Hey, bir de çalışıyor galiba. Bakayım. An, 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 an. Aha televizyona bak. Hey, hey. Buna ne oldu lan böyle? Televizyon var ya. Hey. İlk nesillerde. Neyse biz televizyona bakmayalım. Televizyona bakarsak. Ya ben arabadan indiğim anda niye hızlanıyor bu yağmur ya? Arabada oturduğum zaman hızlansa ya. Neyse. Şunu bir alalım.
Hadi dön ya. Vallahi arkadaşlar hızlı hızlı çalışıyorum. Hop gir içine. <coughs> Şuna bir basalım da kızmasın. Gel bakayım gel, ıslandık zaten yeterince. 5 gün sonra arkadaşlar video gelmezse hasta olmuşum demek ki. Oradan anlarsınız. Ya otur işte yerine. Bu ne be kardeşim ya. Hoppa, kırıyorduk bak lambayı. Zaten yeni yaptırdık onları yalvara yalvara patrona. Bir de onu kıralım, bir dünya laf duyalım. Çıktı mı yukarıya? Çıkmış. Çok yağmur yağıyor ya. Eldivenlerim de ıslandı. Su gibi oldu. Sen niye çıktın dışarı kardeşim? Gir içeriye. Ha şöyle. Arkadaşlar. Yandık. Oh! Arkadaşlar benim kamera atmış beni, ben dışarıya çıktığımda telefondan görüntüyü göremiyorum. Şimdi bir daha devam ediyoruz. Ama ben çok fena ıslandım. Saat 12'ye kadar yağmur yağacakmış. Ben saat 12'ye kadar şehirde çalışacağım. Şehirde de duraklar biliyorsunuz yan yana yan yana 5 metre 10 metre arayla in bin in bin in bin olacağım sucuk gibi. 12'den sonra yağmur yağmıyormuş ama biz 12'ye kadar ıslandıktan sonra ne fayda sonra <laughs> 12'den sonra yağmış yağmamış. <laughs> Neyse. Kardeşlerim, abilerim, ablalarım. İzleyin işte, güzel bir video yapayım size. Yağmurlu havada nasıl çalışılıyor Stockholm'de. İçeride çalışmıyoruz yani, dışarıda çalışıyoruz biz. Şu silgeci de bir hızlandıralım. Hadi geç bakayım, geç. Islanmışsınız. Haydi merhaba. Ben teşekkür ederim. Islanmışsınız zaten ya. Islanacağınız kadar. Amca ne yapıyorsun orada oturmuşsun ya? <laughs> Ay. Çok güzel yağmur yağıyor beyler. Şimdi ben basamıyorum gaza. Ay, araba, kamyon kayıyor çünkü. Mecbur yavaş yavaş süreceğiz. Yağmurlu havada kamyon sürenler iyi bilir. Kamyon felaket kayar. Çok güzel kayar. Çatırdattırıyor. Evet. İşte böyle. Çalışıyoruz. Bir yağmurlu havada da göstereyim size Stockholm'u dedim. Bu daha bir şey değil. Bu fazla yağmıyor şimdi. Bir başlasın yağmaya adam akıllı. Kovadan su dökülürmüş gibi dökülüyor. Langır diye yere. Tepeden tırnağa kadar ıslatıyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Aa, otobüs geldi yanıma. Merhaba otobüs. Yalnız şunu açacağız, pervaneyi. Buharlanmaya başlatacağım. Tabii ben giyindim. Biraz soyunmam lazım çünkü çok fena fazla giyindim ben. Fazla elbise var üstümde. Üşüyeceğim diye aklım çıkıyor ama terlemeye başladım. Terleyip de hasta olursam çok daha kötü olur. Değil mi arkadaşlar ya? Hiçbir şey demiyorsunuz vallahi ya. Gizli gizli izliyorsunuz oradan. Abone olmadan izliyorsunuz. Görüyorum ben sizi, görüyorum. Kimin izlediğini görüyorum ben orada. Abone olması olmasın. <laughs> İzleyin izleyin. Önemli olan izlemeniz. Neyse. İstemeden ağzımdan bir şey kaçırdım. Ay pardon. Ama gerçekten YouTube'la uğraşan kişiler bilir yani. Kimin izlediğini görebiliyorsun. Ve ne kadar izlediğini de görebiliyorsun. Ve nereden izlediğini de görebiliyorsun. Neyse. Bu kadar ayrıntı yeter değil mi? Tamam arkadaşlar. Hadi şöyle bir yağmur videosu yaptık. Güzel oldu. Islandık tepeden tırnağa kadar. Onu bir analiz edelim bilgisayardan, bir bakalım. Görmüyorum ki ben ışığı. Nerede ışık? Işık burada ama ben görüyorum da siz görüyor musunuz bilmiyorum. Üst aynamın üstünde burada böyle. Daha kırmızı yanıyor. Ucunu görüyorum sadece camımı. Aa, bu niye ıslandı lan böyle? Tabii ıslanır ya. Ben bile ıslandım. Ne kalmış kamyonun ıslanmamasına değil mi arkadaşlar? Det dedi birisi. Yanlış yerden girdi kesin. Ay, çok güzel yağıyor.
Kendimi de göstereyim. Sonra videonun kapanışını yapalım arkadaşlarım benim. Ben çalışmaya devam edeyim. Yüklediğimde videoyu izlersiniz. Gülün biraz ya, gülersiniz. Kiminin hoşuna gider, kimi der Allah be. <laughs> Bela okumayın arkadaşlar. Bela okumayın, başınıza bela gelir. Benden söylemesi. Hayır duası alın herkesten. Değil mi? Kimin umurunda ya? Ya yazmayın kardeşim ya. Bu ne ya? Amma çok mesaj gelmiş. Telefona bakan yok ki. <laughs> Bakarız biraz sonra, yağmur dursun. Arkadaşlarım şaka bir tarafa da şaka yapıyorum ben tabii ki de. Kimse alınmasın. Herkesi seviyorum ben. Siz benim için çok değerlisiniz. Ama yağmur yağıyor işte. Ama adam kısa pantolonla çıkmış dışarıya bu yağmurda. Olmuş sucuk gibi, bir de bana bakıyor. Ben giyinmişim Eskimoslar gibi. Yemyeşil sapsarı elbiselerle, yağmurluklarla. Aa, şöyle bir gelelim şuraya, durağımıza duralım da kendimi göstereyim size ben. Şurada bir duralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben buradayım bak. Sarı sarı giymişim elbiselerimi, yağmurluğumu, şapkam da var kafamda. Şöyle buradan geçeceğiz. Şuradan ineceğiz arkadaşlar. Beni görün diye yaptım. Bakın nasıl çalışıyorum. Yağmurluk, sucuk gibi oldum. Şöyle şuraya girelim. Bir de camların buharlanmasa çok güzel olur. Bir de aynalar da buharlanıyor var ya. Hiçbir yersini görmüyorum arkadaşlar ya. Çok kötü bir şey. Şimdi açacağım ben pervanelere falan da. Şuralara bir güzel bir kurutayım. Şöyle bir açalım şunu. Tepe lambasını da açalım. Yağmurda millet görmüyor beni çünkü. Üstten ambulans gibi yanar o öyle ta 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 ta. Abo, kartonlara bak, almamış kimse. <laughs> Kartonlar olmuş haşat. Şöyle bir duralım şuraya. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Tamam mı? Ben durduruyorum burada videoyu. Gideyim biraz çalışayım. Hatta şunu kapatayım da tak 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 yapmasın sizi kulağınıza. Zaten tepe lamba yanıyor. Bir dahaki videoda görüşelim diyorum. Kendinize çok iyi bakın diyeyim. Hoşça kalın diyeyim. Abone olmadıysanız abone olun. Son videonun sonunda bir daha söyleyeyim. Beğenin. Yorum yazın. En önemlisi o zaten.
Ondan sonra zil butonunu açmıyorsunuz ya. Açın zil butonunu da bildirimleri siz alın böyle. Görün ben neler paylaşıyorum, neler yüklüyorum. İzleyin arkadaşlar ya. Ben sizin için yapıyorum bu videoları. Yoksa ben yapmam video video. Ama izleyin diye yapıyorum. Bakın halime, sırılsıklam olmuşum. Ben şimdi dışarı gidiyorum. Şöyle bir yağmur yağmasın. Bak tavuk gibi oldum. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.